Merhaba arkadaşlar. Bugün 2024 E-KPSS lisans matematik sorularını çözeceğim. Bildiğiniz üzere genel yetenek E-KPSS 30 tane sorudan oluşuyor. 15 tane Türkçe, 15 tane matematikten oluşuyor. 16. sorudan başlayalım. Şimdi baktığımız zaman rasyonel sayılarla ilgili işlem verilmiş. Hemen çözelim. Çarptığımız zaman 4, 4'ten 1 çıkarsa 3 bölü 2 bölü 16, 1 çıkarsak 15 bölü 4. Birincisi aynen yazılır. Birinci ifade. İkincisi ters çevrilip çarpılır. Şimdi sadeleştirme yapalım. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 2, 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 5. Kaç bulduk? 2 bölü 5 sonucunu buluruz. Evet, 17. soru. Üslü sayılarla ilgili bir soru sorulmuş. Şimdi 25'in karesi demiş. O zaman 5'in karesi 5 üzeri 4 şeklinde yazabiliriz, değil mi? 12'yi de biz 3 üzeri 4, 3 üzeri 3'ün karesi çarpı 2 üzeri 4 şeklinde yazabiliriz. Bölü 6'yı da 3'ün karesi 2'nin karesi çarpı 5'in karesi şeklinde yazarım ben. 3'ün kareleri gider. 2 üzeri 4. Burada da 2 üzeri 2 kalır. 5'in karesinden gitti. 5'in karesi kalır. 25 çarpı 4'ten kaç buluruz? 100 sonucunu buluruz. 18. soruya bakalım. 18. soruda 12 nasıl çıkar? 2 kök 3. 18 de 3 kök 2 olarak bölü kök 6, kök 6 da 2 kök 6 olur. Şimdi yukarıdaki ifadeyi çarptığımız zaman 6 kök 6 bölü 2 kök 6. Kök 6'lar sadeleşir. 6'yı 2'ye bölsek 3 buluruz. 19. soruya bakalım. İçler dışlar çarpımı yapalım. 12x eksi 24 eşittir 15x eksi 45'ten karşıya atalım. 3x eşittir 21. X buradan 7 buluruz. Bizden de x'i istiyor. 20. soruya bakalım. 20. soruda 5 üzeri x artı 1 eşittir 125'te 5'in 3. kuvveti. 5'in 3. kuvvetine eşittir. O zaman 5 üzeri 3. Taban aynıysa üstler de eşitlememiz lazım. X artı 1 eşittir 3 ise x buradan 2 buluruz. Bizden 3 üzeri 2 çarpı x. X'i kaç bulduk? 2 eksi 1. 4'ten 1 çıkarsa 3 üzeri 3 kaç olur? 27 buluruz. Diyarbakır. 21. soruya bakalım. Eşitsizliği sağladığına göre n kaçtır demiş. Şimdi verilen ifadeyi biz 24'e eşitleyelim. Bunu 2 ile, bunu 3 ile, bu ifadeyi biz 3 ile, bunu da 6 ile genişlettiğimiz zaman 6 küçüktür 3n küçüktür 10'dan verilen değer kaç olur? 1 olmaz, 2 olmaz, 3 olur, 9 olur ve aradaki sayı 9'dur.
22. soruya bakalım. Pozitif gerçel sayılar kümesinde işlem biçimde tanımlanıyor. Buna göre 9 üçgen 4 işlemin sonucu kaçtır? Şimdi verilen ifade işleminde biz A yerine 9, B yerine 4 yazmamız lazım. 9 kök 4 eksi 4 kök 9. Şimdi 9 çarpı 4 nasıl çıkar? 2 eksi 4 çarpı 9 nasıl çıkar? 3'ten 18 eksi 12 kaç buluruz? 6 sonucunu buluruz. Evet, 23. soruya bakalım. 3 basamaklı 4 AB doğal sayısı hem 5'e hem de 9'a tam bölünmektedir. Buna göre A rakamının alabileceği değerler toplamı kaçtır demiş. Şimdi baktığımız zaman 3 basamaklı sayı verilmiş ve 5 ve 9'a tam bölünüyor. Şimdi bir sayı eğer 5'e tam bölünüyorsa o zaman son basamağımız nedir? Ya 0'dır, B 0 veya 5'tir. 5 ile bölünebilme kuralında. O zaman 4A 0, 4A 5 olma durumlarını inceleyeceğim. Şimdi baktığımız zaman 9 ile de tam bölünüyor. 9 ile tam bölünmesi için o zaman A buradan 5, B de buradan 9 ise o zaman 9 değerini alır. Alabileceği değerler toplamını istiyor. Değerler toplamı E olur. Arkadaşlar 24. sorudan devam edelim. İki basamaklı ardışık iki doğal sayıdan birinin rakamları toplamı diğerinin rakamlarının toplamı eklendiğinde 20 sayısı elde ediliyor. Buna göre bu iki doğal sayıdan küçük olan rakamların çarpımı kaçtır? Şimdi iki tane ardışık doğal sayı varmış değil mi? Bu ardışık doğal sayıların rakamların toplamı kaç oluyormuş? 20 oluyormuş. O zaman ben 59'a 60 dediğim zaman kaç oluyor? Rakamların toplamı 20 oluyor. Bana demiş ki küçük olan sayının rakamların çarpımı 5 çarpı 9'dan kaç buluruz? 45 sonucunu buluruz. Cevap E şıkkı olur. 25. soruda belli süresi olan bir sınava giren Aslı her bir soruya 30 saniye ayırdığında sınav süresi 120 saniye fazla geleceğini, her bir soruya 40 saniye ayırdığında ise sınav süresinin 240 saniye az geleceğini hesaplıyor. Buna göre sınavdaki toplam soru sayısı kaçtır? Şimdi baktığımız zaman 30 çarpı x artı 120 aynı şekilde 40 çarpı x eksi 240'tır değil mi? Bu işlemi ben düzenlediğim zaman 10x eşittir 360. X buradan 36 buluruz. Cevap D şıkkı olur. Evet, 26. soruya bakalım. Ahmet'in bugünkü yaşı ikiz kardeşlerin bugünkü yaşlarının toplamının kaç katıymış? 3 katıymış. 4 yıl sonra Ahmet'in yaşı ikiz kardeşlerin yaşlarının toplamına eşit olacaktır. Buna göre Ahmet'in bugünkü yaşı kaçtır? Şimdi Ahmet'in yaşı ve ikiz kardeşlerinin yaşı. İkiz kardeş.
Şimdi Ahmet'in yaşı ikiz kardeşlerin yaşının 3 katıymış. O zaman 4 yıl sonra burada 3x artı 4, aynı şekilde ikiz kardeşler olduğu için 2 tane olduğu için 2 çarpı 4'ten 8, o zaman x artı 8 olur. O zaman 3x artı 4 eşittir x artı 8, 2x eşittir 4 buradan, x buradan kaç buluruz? 2 buluruz. Ahmet'in bugünkü yaşını soruyor. 3 çarpı 2'den kaç buluruz? 6 buluruz. 27. soruya bakalım. Bir otobüs A kentinden B kentine doğru hareket 60 km sabit hızla harekete başlıyor. Otobüs harekete başladıktan 2 saat sonra ise bir araba A kentinden B kentine doğru saatte 90 km sabit hızla harekete başlıyor. Otobüs ve araba aynı anda B kentine vardığına göre A ve B kentinin arasındaki uzaklık kaç kilometredir? Şimdi burası A kenti ve B kenti olsun. Uzak mesafem kaçmış? X'miş. O zaman otobüs için 60 çarpı t eşittir x diyelim. Araba için de 90 t eksi 2 eşittir x'tir, değil mi? O zaman 60 t eşittir 90 t eksi 180'den karşıya atsak 30 t eşittir 180 t buradan 6 buluruz. Benden ne istemiş? A kentin arasındaki uzaklık. O zaman 60 çarpı 6'dan 360 sonucunu buluruz. 28. soruya bakalım. 28. soruda bir iş yeri personel alımı için sırasıyla 3 sınav yapmıştır. Birinci sınavda başarılı olan adaylar için ikinci sınava, ikinci sınavda başarılı olan adaylar için üçüncü sınava girmiştir. Birinci sınava giren adayların %75'i ikinci sınava giren, ikinci sınava giren adayların ise %20'si üçüncü sınıfa girmiştir. Üçüncü sınava giren aday sayısı 9 olduğuna göre birinci sınava giren aday sayısı kaçtır? Şimdi aday sayısına biz x diyelim. Aday sayısı x diyelim. Şimdi %75'i ne demiş? Birinci sınava giren kaçmış? %75 bölü 100. Ondan sonra ikinci sınavda %20'si ve aday sayısı kaçmış? 9'muş. O zaman ben bunu hesaplamasını yaptığım zaman x çarpı 3 bölü 4 çarpı 1 bölü 5 eşittir 9'dan 3x eşittir 180, x buradan 60 buluruz. Cevap B olur. Evet, 29. soruya bakalım. 29. soruda kenar uzunlukları 15, 15 ve 24 birim olan bir ikizkenar üçgen alanı kaç birim karedir demiş. Şimdi ikizkenar üçgen çizelim. İkizkenar üçgenin kenarları 15'e 15'miş. Burası da 24. O zaman ben ikizkenarda dikme indirdiğim zaman bunlar 12'ye 12 olur. O zaman 9, 12, 15 özel üçgeninden alanını soruyor. 9 çarpı 24 bölü 2 eşittir. 9 çarpı 12'den kaç buluruz? 108 sonucunu buluruz.
Evet arkadaşlar, EKPSS 2024 sorularını çözdük. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.